Herkese merhabalar arkadaşlar. 3-4-5 yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine mutlak değer konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ÖSYM tadında 3 testini çözeceğiz. İlk soruda aşağıdaki gerçel sayılar sayı doğrusunda ABC sayılarının altında kare içinde gösterilen değerler o sayının iki sayısına olan uzaklığını ifade etmektedir. C de A'dan büyük olduğuna göre A artı B artı C değeri kaçtır demiş. Şimdi C değeri A'dan büyük bu taraftaki değer. Şimdi iki sayısına olan uzaklığı, mesela C'nin de iki sayısına olan uzaklığı, B'nin de iki sayısına olan uzaklığı 3 olduğuna göre o zaman buradaki iki sayısı tam bunların ortasında kalacak ki B ile 2 arasındaki mesafe ile C ile 2 arasındaki mesafe 3 olsun. Ki burada iki sayısına uzaklık 3 olduğuna göre C sayısı 5 olur. B sayısı ise ondan 2, yani 2'den 3 eksik gittiğimiz zaman eksi 1 olur. Ki eksi 1 ile 2 arasındaki mesafe 3, 5 ile 2 arasındaki mesafe yine 3 olur. Daha sonra A sayısının da 7, burada 2 sayısına olan uzaklığı 7 olduğuna göre o zaman şöyle gelecek. Burada mesela 0 değerimizi düşünelim. 0 ile mesela 2 arasındaki mesafe 2 olacaktı. Buradaki mesafe 7 olduğuna göre o zaman A sayısı da eksi 5 olmalı ki eksi 5'in 0 olan uzaklığı 5, 2 olan uzaklığı da 2 gelir ve sonuç olarak 7 mesafesi gelmiş olur. A'nın da buradan eksi 5 olduğunu bulduk. C sayısı A'dan büyük demişti. Sağlıyor. Topladığımız zaman A eksi 5, B eksi 1, C de artı 5 geldi. Bunları topladığımız zaman da eksi 1 değerine ulaştık. İkinci soruda bir telefonun internet hızını ifade eden görselde internet hızı içi dolu dikdörtgen sayısı ile orantılıdır. A ve B telefonlarında şekil 1'deki görseller varken her iki telefon internet hızları farkı 30 megapiksel. Şekil 2'de ise A telefonun internet hızı arttığında her iki telefon internet hızları farkı 12 megapiksel oluyor. Buna göre şekil 1'deki durumda A ve B telefonlarının internet çekim hızlarının toplamının megapiksel cinsinden alabileceği değerlerin rakamlarından biri hangisi olamaz demiş. Şimdi öncelikle buraya bakalım. A ile B arasındaki fark için burada ikisinde de birer tane olduğu için A'dan B'yi çıkartacağım. Hangisi büyük olduğunu bilmediğimiz için mutlak değerle göstereceğim. Arasındaki fark 30 megapikselmiş. Burada 3 tane 3 katına çıkmış. Yani burası 3A eksi B. Yine aradaki fark kimin büyük olduğunu bilmediğimiz için mutlak değer içerisinde gösterdim. Aradaki fark da 12 verilmiş. Şimdi burada mutlak değerden dışarıya nasıl çıkacak? Mesela A değerimiz B'den büyük olsaydı eğer burası büyük olacağı için A eksi B eşittir 30 olacaktı. Şimdi A B'den büyük. Burada eğer A yine aynı şekilde mesela B'den büyükse dedik. Burası da 3A eksi B eşittir 12 gelecek. Ama A B'den çıkarttı, A'dan B'yi çıkarttığımız zaman 30 oluyorken 3A'dan B'yi çıkarttığımız zaman burasının daha da büyük olması lazım. Yani fark çünkü gittikçe açıldı. Dolayısıyla bu şekilde sağlamadı. O zaman A'nın B'den büyük olduğunu değil de bir de A'nın B'den küçük olduğu duruma bakalım. A B'den küçükse burası eksi A artı B olarak çıkar. Yani eksiyle çarptığımız için o zaman onu da şöyle yazalım. B eksi A değeri buradan 30 oldu.
Aynı şekilde 3A eksi B'ye baktığımız zaman da A B'den küçük ise, şimdi 3A olduğu için burasının yine aynı şekilde pozitif mi negatif mi olduğunu yorumlayamayız. O yüzden burada iki durumu da inceleyeceğiz. B A'dan burada B eksi A 30 olduğunda burası şöyle gelecek. 3A eksi B 12 olabilir. 3A eksi B eksi 12 olabilir. Şimdi ikisinde de kullanacağım. B eksi A 30 ise altına yazalım şöyle. Taraf tarafa toplayıp burada A ve B değerlerini elde etmeye çalışalım. Buradan mesela B'ler gidecek. 2A eşittir 42 gelecek. A sayısı buradan 21 oldu. A sayısı yerine 21 yazarsam karşı tarafa aldığımız zaman da B sayısı da buradan 51 geldi. Buraya bakalım. Burada da yine aynı şekilde B eksi A eşittir 30'u kullanacağım. Yine B'ler gidecek. Buradan 2A eşittir 18. A sayısı 9 olacak. A yerine yazarsak B sayısı da buradan 39 geliyor. Şimdi bunların toplamını istemişti. A ile B'nin toplamı burada 72. Burada A ile B'nin toplamı 48. Bu sayıların rakamlarından biri hangisi olamaz demiş. 7 olabilir, 2 olabilir, 4 olabilir, 8 olabilir ama 5 olamaz diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Ahmet, Berrin ve Can bir D doğrusu üzerinde farklı noktalarda durmaktadır. Ahmet'in Berrin'e olan uzaklığı Can'a olan uzaklığının 2 katı. Ahmet herhangi bir yöne doğru D doğrusu üzerinde 12 birim yürüdüğünde Berrin ya da Can'dan biri ile yan yana geliyor demiş. Buna göre Can ile Berrin aralarındaki mesafe hangileri olabilir? Şimdi şöyle bir sayı doğrusunu aldığımız zaman üçünün burada D doğrusunda farklı noktalarda duruyorlar. Ahmet'in Berrin'e olan uzaklığı Can'a olan uzaklığının 2 katı. Şimdi Ahmet'in Berrin'e olan uzaklığı Can'a olan uzaklığının 2 katı olduğuna göre o zaman Ahmet mesela buradaysa Can onun daha yakınında, Berrin daha uzakta olacak ki Ahmet'in Can'a olan uzaklığı x ise burada Berrin'e olan uzaklığının 2 katı olacak. O zaman burasının tamamının 2x olması için burası x gelecek. Ahmet herhangi bir yöne doğru D doğrusu üzerinde 12 birim yürüdüğünde Berrin ya da Can'dan biriyle yan yana geliyor. 12 birim yürüdüğünde Berrin ya da Can. Şimdi 12 birim yürüdüğünde x değerimiz mesela eğer burada aralarındaki mesafe 12 ise Can'ın yanına gelir. Eğer tamamı 12 ise yani x değerimiz 6 ise de Berrin'in yanına gelir. Can ile Berrin arasındaki mesafe, Can ile Berrin arasındaki mesafe 6 olabilir, 12 olabilir dedik. Buradaki değerimiz dediğim gibi buraya kadar gelir. X 12 ise o zaman Berrin ile Can arasındaki mesafe de 12 gelir. Bunun dışında şimdi burada herhangi bir tarafa doğru yürüdüğünde 12 birim yürüdüğünde Berrin ile Can'dan biriyle yan yana geliyor. Bu tarafa doğru yürüdü. Şimdi burada durum şöyle de olabilirdi. Mesela Ahmet burada, Can burada, mesela Berrin burada olsun. Ahmet'in Berrin'e olan uzaklığı Can'a olan uzaklığın 2 katı. Mesela burası x iken burası 2x de olabilir. Yani Ahmet ortada da olabilirdi. Dolayısıyla burada şimdi tekrar bakalım. 12 birim yürüdüğünde Berrin ya da Can ile yan yana geliyor. Şimdi eğer 12 birim bu tarafa doğru yürüdüğünde x değeri buradan 12 olur.
Ve bu şekilde geldiğinde Can ile yan yana gelmiş olur. Sonuçta x 12. Burada B ile C arası, yani Behrin ile Can arasındaki mesafe 3x olduğuna göre de o da 36 olabilir. Ya da şöyle gitmiştir. Ahmet 12 birim bu tarafa gittiyse eğer 2x eşittir 12 olabilir ve Berrin de yan yana gelir. X buradan 6 gelir. Yine B ile C arasındaki mesafeye baktığımız zaman 3x, x 6 olduğunda da 3x de 18 olur. Dolayısıyla aralarındaki mesafe 18 de olabilir. O yüzden de cevabımız 1, 2 ve 3 gelecek. Dördüncü soruya bakalım. X, Y, Z gerçel sayılar olmak üzere A ve B kümeleri verilmiş. Ve kesişimin eleman sayısı 1 olduğuna göre hangileri doğrudur? Şimdi burada ortak olan elemanlar mesela burada eksi z değil. Şimdi bir tane eleman sayısı bir tane olduğuna göre o zaman 3'ler ortak. Bunun dışındaki hiçbir değer o zaman ortak gelmeyecek. Mesela burada mutlak x'in x'e eşit olmaması gerekiyor. X değeri eğer sıfırdan büyük olursa x diye çıkar dışarı ve bununla eşit gelir. Kesişim kümesinin eleman sayısı artar. O zaman x sayısı kesinlikle sıfırdan küçük olmalı ki mutlak x dediğimiz ifade aslında eksi x olsun. Aynı şekilde mutlak z ve eksi z var. Şimdi mutlak z eğer sıfırdan küçükse, z değerimiz sıfırdan küçükse eksi z olur ve buradaki eksi z ile eşit olur. Buradaki kesişim kümesi eleman sayısı artar. O yüzden de z de sıfırdan büyük olmalı ki bu mutlak z z olarak çıkmalı. Bunun dışında 2 var. X'e baktık. Y sayısı ile ilgili yok. Mesela burada da y eksi x ve x eksi y. Şimdi eğer x eksi y değerimiz sıfırdan küçük ise içerideki ifade eksiyle çarpılarak çıkar ve eksi x artı y olarak çıkar. Ve bunlar eşit olur. O zaman böyle olmamalı. X eksi y büyüktür 0 olmalı. Yani x sayısı da y'den kesinlikle büyük gelmeli. Buna göre şimdi elimizdeki yorumlar bunlar. Hangileri doğrudur demiş. Z çarpı x. Z pozitif, x negatif, çarpımları negatif oluyor. Birinci öncül yanlış. X ile y'nin toplamı sıfırdan küçüktür demiş. Şimdi x sayısının burada hangileri doğrudur? X sayısı y'den büyük, onu biliyoruz. X sayısının negatif olduğuna göre o zaman x sonuçta y'den büyükse y daha küçük bir sayı olduğu için y de negatif gelecek. Hemen onu da yorumlamış olduk. Dolayısıyla ikisinin toplamı, ikisi de negatif olduğu için toplamları negatif gelecek. Y sayısının negatif olduğunu söylemiştik. Z sayısı pozitif ama eksiyle çarpıldığı zaman negatif, ikisinin toplamı yine negatif oldu. Üçüncü öncülde doğru ve cevabımız buradan 2 ve 3 geldi. Beşinci soru, aşağıdaki gerçel sayı doğrusunda A'nın değer aralığı gösterilmiştir. Buna göre 1 bölü mutlak A'nın alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğruların hangisini ifade edilmiş? Şimdi A'nın aralığının bize eksi 2 ile eksi 1 arasında olduğunu vermiş. Mutlak A'yı bulmak istersek her tarafı mutlağını alırsak burada şöyle gelecek. Eksi 2'nin mutlağı 2, mutlak A, burası eksi 1'in mutlağı 1 geldi. Dolayısıyla yön değiştirecek ve 1 ile burada 2 arasında gelmiş olacak. 1 bölü mutlak A dediğimiz zaman 1 bölü 2, 1 bölü mutlak A, 1 bölü 1'den de yine 1 geldi burası. Ve burada payla payda ya 2 bölü 1'i 1 bölü 2 yaptığımız zaman eşitsizlik yine yön değiştirecek ve 1 bölü mutlak A 1 bölü 2 ile 1 aralığına gelecek. Yani cevabımız C şıkkı olacak.
6. soruda Borsa İstanbul'da T şirketine ait bir hisse senedinin değeri hafta 28 TL'den kapatmıştır. Hafta sonu televizyonda yayına bağlanan borsa uzmanı bu şirkete ait hisse senedinin önümüzdeki hafta en çok 4 TL düşeceğini söylemiş ve en çok da 8 TL artacağını söylüyor. 28 mesela en fazla 8 TL arttığında en fazla 36 olacak. En az en fazla da 4 TL düşecekse 24'e minimumda 24'e kadar düşebilir. Buna göre bu değer aralığını istemiş bizden. Şimdi şöyle diyelim, mutlak değerde x eksi a küçük eşittir b olduğunda. Burada küçük eşitlikten dolayı biz ne diyoruz? B'nin eksilisini karşı tarafa alıyoruz. Eksi b küçük eşittir x eksi a küçük eşittir b diyoruz. Her tarafa a eklediğimiz zaman x küçük eşittir. Buradan da b artı a geldi. Ve bu aralığın en minimum 24, maksimum da 36 olduğunu öğrendik. Şimdi a eksi b değeri o zaman 24, a artı b değeri de 36 geldi. Buna göre a b değerlerini bulalım. B'leri buradan topladık gitti. 2a eşittir buradan 60. A sayısı 30 geldi. A 30 ise B değerimiz de 6 oldu. O zaman yerine yazarsak x eksi 30 küçük eşittir 6 geldi. Yani cevabımız B şıkkı oldu. 7. soruya bakalım. Aşağıdaki şekillerde 4 askılık arası uzaklık, en alttaki askılığın zemine olan uzaklığı ve şemsiyenin uzunluğu ile değerler gösterilmiş. Şimdi burada şemsiyenin uzunluğu verilmiş, en alttaki askılığın burada zemine olan uzaklığı verilmiş ve her birinin arasındaki mesafe veriliyor. Buna göre şemsiye askıları asıldığında ucundaki A noktasının yerden yüksekliğini alabileceği değerleri kök kabul eden denklem hangisidir? Şimdi 30 santim mesela burada şuraya asıldığını düşünelim. Normalde mesela en uzun noktanın o zaman mesafe ne kadar burada? Bunlar 6, 6, 18, burası da 50. Tamamı buradan itibaren olan mesafe 18, 50 daha 68 geldi. Şimdi buraya asıldığını düşünürsek 30'a kadar buraya gelecek. Geriye o zaman burada yere olan mesafesi en fazla 38 olabilir. Peki buraya asıldığında en alttaki askıya asıldığında ise 30 santim, en altta da o zaman mesafesi 20 olur. Yani 20 ile 38 arasında gelmesi gerekiyor. Buna göre bu değerleri kök kabul eden denklem hangisidir demiş bize. Şimdi bu ifadelerde mesela x eksi 23 eksi 5 ifadesinde mesela 2'ye eşit vermiş. Şöyle desek maksimum 38, minimum 20 değeri alacak. Şöyle mutlak değeri kullansak mesela x eksi a biraz önceki soru gibi yaparsak eğer buradaki değerimiz b değerini bu tarafa aldığımız zaman eksi b küçük eşittir x eksi a küçük eşittir b geldi. Her tarafa a eklersek de x değerimiz Buradaki değerimiz 20 ile 38 arasında değer alacak. Şimdi A eksi B 20, A artı B ise 38. Topladık, B'ler gitti. 2A eşittir burası 38. 2A eşittir 58. A sayısı buradan 29 geldi. B sayısı ise 9. Yani burada yerine yazarsak x eksi A, burada A değerini yerine yazalım. X eksi 29 küçük eşittir 9 değerimiz geldi. Şimdi burasının o zaman kesinlikle mutlak değerin en içteki ifadesinin x eksi 29 olması lazım ve buradaki 9 ve 9'dan küçük olan değerler. Şimdi mesela burada x eksi 29'lu olan B şıkkına baktığımız zaman mutlak değerli olsa direkt cevabımız bu olacaktı. Bize denklem şekline vermiş. Eşitsizlik değil, denklem şekline vermiş. İçerisinde x eksi 29 olduğunu bulduk. Büyük ihtimalle cevabımız bu ama yine de kontrol edelim. X eksi 29. Şimdi buradaki değerimiz şöyle açacağım. X eksi 29 değerimiz eksi 6 bir 3'e eşit olacak. X eksi 29 eksi 6 değeri bir de eksi 3'e eşit olacak. Eksi 6'yı karşı tarafa alırsak x eksi 29 değeri 9. Bunu karşı tarafa alırsak da x eksi 29 değeri buradan da 3 olacak. Yani sonuç olarak x eksi 29 değeri 9 değerini alabildiği için burada yine bu eşitsizliği sağlamış oldu. Diğerlerinde zaten içerisinde eksi 29 yani a değerini sonuçta 29 bulduk. Hiçbiri bu şekilde olmadığı için cevabımız buradan B şıkkı geliyor. 8. soruda x, y, a ve b gerçel sayıları için demiş. Bir tanımlama yapılmış. Buna göre hangisinde bulunursa kesinlikle sağlanabilir. Şimdi mesela bu şekilde olduğunda a eksi b. O zaman burasını şöyle yazacağım. X eksi 5. Daha sonra tekrar burada bir çizgi arada. Burada da mutlak içinde x artı 2. Bunu şimdi bu şekilde kapattığına göre yine aynı şekilde buna benzedi. O zaman bunların toplamı yine mutlak içerisine yazacağım. X eksi 5 artı x artı 2 mutlak içerisine yazacağım. Ve bu da 7'ye eşit olacak. Yani 2x eksi 3 eşittir 7. Buradan 2x eksi 3 eşittir 7. 2x eksi 3 eşittir eksi 7. Burada karşı tarafa aldık 10. X değerimiz buradan 5 geldi. Burada 2x eşittir eksi 4. X değerimiz de eksi 2 oldu. Eksi 2 ile o zaman buradaki değerimiz de 5 bulmuştuk. Eksi 2 ile 5 aralığında olacaksa cevabımız da D şıkkı gelecek. Evet, böylece ÖSYM tadında 3 testini tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.